Merhaba arkadaşlar. 30 Mart 2021 Salı Adana 1. Altılı Ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta 8 numara Winner Legendary Uğur Temur'la tek olur. Birinci ayakta 8 numara tekimiz. İkinci ayak 4 numara Way of Pride Müslüm Çelik'le alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar ikinci ayakta 4 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 1 numarayı ilave edebilir. Üçüncü ayak 1, 5, 3, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 ile 2'yi ilave edebilir. Dördüncü ayak 10, 9, 1, 6, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 2, 11'i ilave edebilir. Beşinci ayak 3, 8, 11, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 1, 7'yi ilave edebilir. Son ayak 4, 1. Adana 1. altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.